Merhabalar, ben Psikolog Deniz Evren. Ege Üniversitesi Sağlık Kültür Spor Daire Başkanlığı Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik Biriminde uzman psikolog olarak çalışmaktayım. Bugün size ben ve benlik değerimle ilgili bir konu anlatacağım. İsterseniz başlayalım. Önce benlik nedir diye sorduğumuzda insanın düşünce, davranış, fiziksel özellikleri ve bütününün hepsine benlik diyoruz. Sizinle ilgili değerlendirilebilecek olan ya da akla gelen her şey benliğimizi içerir. Örneğin hareketlerimiz, davranışlarımız, düşüncelerimiz, kişilik özelliklerimiz, duygularımız, hislerimiz, duyularımız, hayallerimiz, rüyalarımız ve vücudumuzun kısımları bizim bütün benliğimizi oluşturan şeylerdir. Bir insanın benlik kavramı inançlarını ve imgelerini içerir. Yani ne demek istiyorum? Bazıları kolayca katlanılabilir bu inançların, bazıları ise katlanılamaz. Freud şöyle der: İnsan milyonlarca parametreden oluşan dipsiz kuyudaki bir dinamiktir. Ne demek istiyor acaba? Benliğimizde kanıtlanabilir olanlara baktığımızda ise ben kadınım diyebilmek, uzun boyluyum diyebilmek, kısa boyluyum diyebilmek, zenciyim, fakirim, zenginim, ev hanımıyım, halayım, teyzeyim ya da ikizim diyebilmektir. Bunlar kanıtlanabilen benliğimizin parçalarıdır. Peki benliğin daha soyut yönleri de olan kanıtlanamayanlar nelerdir? Akıllıyım diyebilmek, zekiyim, çirkinim, güzelim, başarılıyım, zekiyim, kıskancım, kabiliyetliyim. Peki bu imgelerin ve inançların hiçbiri doğarken bizimle olmadılar. Bunlar daha sonradan oluşturulan benliğimizin parçalarıdır. Bu tür etiketlemeler büyüdükçe kültürel kodlarla öğrenilir. Yani ne demek istiyorum? Benliğimizin parçası olmayan şey ne, nedir diye sorduğumuzda ise sahip olduklarınız benliğinizin bir parçası değildir. Nesne veya kişi benliğinizin bir parçası olamaz. Çünkü onlar bizden bağımsız varlıklardır. Birazcık daha geniş baktığımızda benliğe, genişletilmiş benliğe baktığımızda dörde ayırıyoruz biz. Bireysel düzeyde baktığımızda sadece giyimimiz, kıyafetimiz, saçımızın rengi olabilir. Aile düzeyine baktığımızda ise evimiz, evimizin mobilyaları diye adlandırabiliriz. Toplumsal düzeye baktığımızda da oturduğumuz, nerede oturuyoruz, semtimiz nere, Diğer büyük bir genişliğe baktığımızda da, grup düzeyine baktığımızda da inancımız, dinimiz ve bayrağımız olarak dörde ayırabiliriz bunları. Peki en önemli olan şey, bizim de yoksunluğunu hissettiğimiz şey, benlik saygısı eksikliği bizi nerelerde yakalar? Kendini güçlü veya yaşamın denetimini elinde tutuyor gibi hissedememek benliğimizdeki biraz zayıflığı gösterir. Ya da depresyona karşı aşırı duyarlılığımız ya da kendini olduğu kadar becerikli ve yetenekli görememe eğilimi benliğimizi zedeleyen hislerimizden, duygularımızdan birkaçıdır. Peki benlik saygısı eksikliğimiz bizi nerelerde yakalar diye sorduğumuzda ise sizin için önemli olan bir şeyi başaramadığınızda ya da insanların arasında veya yalnızken kaldığınızda etik ya da ahlaki kurallardan birini yapamadığınızda, atladığınızda ya da eleştirildiğinizde, iyi eleştirildiğinizde ya da kötü eleştirildiğinizde hiç fark etmez. Ya da bir kusurumuz olduğunda ya da saklayacak herhangi bir uzuvumuz olduğunda benlik değerimiz biraz zedelenir, biraz yaralanır. Peki benliğin az olduğunda birey nasıl hisseder, ne yapar diye baktığımızda psikolojimiz bozulabilir ya da ilişkilerimizde sürdürülememek e, olabilir ya da ilişki, ilişkideki performansımızda düşüklük olabilir ya da başkalarını ve genel olarak dünyaya karşı tavırlarımız değişebilir. Kişi kendini değersiz veya yetersiz görmekten dolayı mutsuzsa bu onun bireysel bir sorunu olarak düşünülebilir. Ancak binlercemiz benlik değeri yoksunluğundan acı çekiyorsa ve yeteneklerimizi sınırlı görüyorsak çok önemli bir sorunla karşı karşıyayız demektir. Benlik saygımız ve benlik sevgimiz kendimiz için ne kadar saygın olduğumuzla bağlı olarak artar. Ya da eğer bireyin benlik saygısı yeterli düzeyde değilse kişi kendi için en iyi şekilde davranamaz. Eğer bireyin benlik saygısı yoksa kişi bunalacak, hareketsiz kalacak ve sonunda da yapacağı tüm işlerden vazgeçecektir. Ya da kadın ve erkek olmak fiziksel, duygusal ya da bilişsel farklı varoluş biçimlerinden oluşur. Bu nedenle erkek egemen bakış açısından kadın benliğini konuşmak temelden hatalıdır. İçinde bulunduğumuz ailenin ve etkileşimde olduğumuz kültürün ve toplumun dinamiğini anladığımız takdirde kendimizi ve kendimize olan inancımızı, kendimize karşı tavırlarımızı anlamaya başlamış oluruz. Burası çok önemli.
Ya da benlik saygısı büyük bir olasılıkla herkesin istediği bir şeydir. Kesinlikle herkesin de gereksinim duyduğu bir olgudur. Peki, benlik saygısı isteriz çünkü diye başlarsak nasıl bir açıklamalarda bulunuruz? Yaşamında mutluluğu bulma şansımız artar. Yaşamın düş kırıklıkları ve değişiklikleriyle başa çıkmamızı sağlayabiliriz. Yine psikolojimizi düzeltiriz. Psikolojimiz sağaltırız, sağlıklı bir hale gelir. Düşündüğümüz, söylediğimiz, yaptığımız her şeyi belirler. Yaptıklarımızın da arkasında durmamızı sağlar. Dünyayı ve dünyadaki yerimizi belirler. Ya da dünya görüşümüzü etkiler. Diğer insanların bizi nasıl gördüğünü ya da bize nasıl davrandıklarını etkiler. Yaptığımız ve yapacağımız seçimleri bir yolcusudur, bir yol gösterenidir. Ya da kuracağımız ilişkilerin boyutunu, sevgi verme ve sevgi alma yeteneğimizi etkiler. Değiştirebilmek istediklerimizi kolay değiştirmemize yardımcı olur. Peki, karşı cinsin benlik saygısını karşılaştırdığımızda bu ikisi arasında farklılıklar ya da bağlantı var mıdır? Benlik saygısı erkeklerde iyi ahlak özelliği olarak görülse de kendini sevip kendini değer veren ve dünyanın bunu bilmesini sağlayan erkekler normal karşılanır. Oysa ki ne var ki kendini sevip kendine de değer veren kadın dünyada biraz kibirli, biraz küstah ve kendini beğenmiş olmakla değerlendirilir. Yalnız unutulmamalıdır ki her insan eşittir. Benlik saygısı, benlik sevgisi, benlik değeri kendiniz için ne kadar saygın olduğunuzla ilgilidir. Kişinin kendine verdiği değeri kullandığı, kendinde kullandığı cümlelerden de çıkarabiliriz. Örneğin, benimle uğraşmak istemezsin ya da ben buna değmem. Ya da şöyle bir örnek verelim, birazcık daha açalım konuyu. Hoşuma gitmeyen sadece kendimim. Peki bu kendimin lafını çıkarttığımızda neler oluyor bir bakalım. Hoşuma gitmeyen sadece yabancılar. Hoşuma gitmeyen sadece zenciler. Hoşuma gitmeyen sadece Meksikalılar. Biraz daha abartabiliriz bunu. Hoşuma gitmeyen sadece yaşlılar. Bu ifadelerin nasıl bir şaşkınlıkla, nasıl bir kınamayla, nasıl bir e, ön yargıyla söylendiğini düşündüğümüzde Kendini sevmemekle, zencileri sevmemekle, farklı olanı sevmemekle eşdeğer olduğunu anlayabiliriz. Yani demek istiyorum ki insanın kendini değersiz hissetmesinden, kendinden nefret etmeye ve sonra da başkalarından nefret etmeye geçmesi çok kolaydır. Kendimiz hakkındaki fikirlerimizin çoğunu yetişkinlikten önce ve başlıca iki kaynaktan ediniriz. Birincisi başkalarının bize nasıl davrandıkları ve bizim hakkımızda neler söyledikleri. Başkalarının bize nasıl davrandıkları ve bizim hakkımızda neler söylediklerini birazcık açarsak ya da başlangıcı nereden diye bakarsak, bebeğin anne karnından, hatta annenin bebeğe isteyerek hamile kalıp kalmadığından ve bebeğin fiziksel ve duygusal ihtiyaçlarını doyurulmasıyla başlayan bir süreçtir. Annenin bakım verdiği süreçte bebeklik döneminin başında sözlü olmayan iletişim büyük önem taşır. Aldığımız fiziksel sıcaklığa bağlı olarak sevilip sevilmediğimiz, değerli olup olmadığımız hakkında benliğimizle ilgili genel izlenimler ediniriz. Benlik kavramımızın gelişmesinde bebeğin dil gelişimiyle birlikte başkalarının bize ne söyledikleri ve en az nasıl davrandıkları kadar etkili olmaya başlar. Zaman geçtikçe de başkalarının bizi gördükleri gibi görmeye kendimizi başlarız. Büyüdükçe kim olduğumuzu, nasıl olduğumuzu öğrendikçe her birimiz kim olmamız ve nasıl olmamız gerektiği hakkında güçlü fikirler ediniriz. Ayırt etmemiz gereken gerçekten kim olduğumuz hakkındaki fikirlerimizi, gerçek benliğimizi keşfetmek ve tanımlamaktan geçer. Kim olmamız gerektiği hakkında fikirlerimiz ise ideal benliğimizi oluşturur. Önemli olan ise kendimizin algıladığı benliğimizi sürekli olarak ideal benliğimizle karşılaştırmamızdır. Yani gerçek benlik ve ideal benlik, bu ikisi arasındaki fark ne kadar az olursa benlik saygımız da o kadar yüksek olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.